Arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom ve periyodik sistem konusunun temel kanunlar bölümünü işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammatyayıncılık.com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Konumuz hangi durumlarda katlı oran yoktur ya da ne zaman katlı oran uygulanmaz? Öncelikle 1. Bileşiklerin basit formülü aynıysa katlı oran yoktur. Yani C3H6 bileşiği ile C5H10 bileşiğini incelediğinizde her iki bileşikte de basit formülün CH2 olduğunu görürsünüz. Bundan dolayı burada katlı orandan söz edilemez, katlı oran yoktur deriz. 2. Elementlerin tür farkı varsa, yani her iki tarafta da aynı elementler olmak zorundadır. Bundan dolayı CS2 ile SO3 arasında da katlı oranlar kanunu uygulanamaz arkadaşlar. Üçüncü olarak elementlerin türü 3 ya da daha fazla olmaması gerekir. Yani bakın burada sodyum, mangan, oksijen, sodyum, mangan, oksijen var, tamam. Fakat 3 tür element var. Bundan dolayı burada da katlı oranlar kanunu uygulanamaz deriz arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Hangilerinde katlı oranlar yoktur? Bakınız NO2 ile N2O4'te basit formül aynı olduğu için katlı oran yoktur. C3H4O ile CH4O bileşiklerinde her ikisinin de 3 elementten oluştuğundan dolayı katlı oran yoktur. Ama Fe2O3 ve FeO bileşiğinde katlı oranlar vardır. İkisi de demirden ve oksijenden oluşmuştur ve basit formülleri de birbirinden farklıdır arkadaşlar. Sorularımıza geçelim. 1. Yukarıdaki 3 ayrı bileşikten hangi ikisi arasında katlı oran yoktur demişiz. Bakınız katlı oranın olmaması için sabit oranın aynı olması lazım. Basit formülün aynı olması lazım da diyebiliriz. Birinci bileşikte aradaki birleşme oranı 7 bölü 20. İkinci bileşiğin birleşme oranı 14 bölü 8. En sade hallerini yazarsak 7 bölü 4 eder. Üçüncü bileşikte 14 bölü 40. Her iki tarafta 2'ye bölerseniz 7 bölü 20 eder. Gördüğünüz gibi birinci ve üçüncü bileşiğin birleşme oranı aynıdır. Yani basit formülleri birbirinin aynısıdır. Bundan dolayı katlı oranlar kanunu uygulanamaz 1 ve 3'ün arasında. İkinci sorumuzdayız. 3 tane bileşik vermişiz. Hangi iki bileşik arasında katlı oran yoktur demişiz. 8 gram A ile 20 gram B'nin artansız tepkimesi. Artan yoksa birleşme oranı 8 bölü 20. Her iki tarafı da 4'e bölersek 2 bölü 5'tir aradaki sabit oran. İkinci bileşik 4'e 16 artansız tepkime diyor. Öyleyse oran 4'ün 16'ya oranıdır. Yani aradaki sabit oranımız 1 bölü 4'tür. Üçüncü bileşik 16 gram A ile 45 gram B'nin tepkimesinden sadece B'den artarak 56 gram bileşik oluşmuş. Bakınız 16'ya 45 gram artansız birleşseydi 61 gram bileşik oluşurdu toplamları kadar. 56 gram bileşik oluştuğuna göre 5 gramlık bir artma var. Sadece B'den arttığına göre 5 gram B maddesi artmıştır. B başlangıçta 45 gram olduğuna göre 40 gram B kullanılmıştır. Yani aradaki oran 16 bölü 40'tır arkadaşlar. Her iki tarafı da 8 ile sadeleştirdiğinizde sabit oranın 2 bölü 5 olduğunu buluruz. Sabit oranda 2 bölü 5 ise gördüğünüz gibi birinci ve üçüncü bileşiklerin sabit oranları birbirinin aynısıdır. Bundan dolayı bunların arasında bir katlı oran uygulanmaz. Katlı oran yoktur deriz. Üçüncü sorumuz bileşik kütlesine karşı Y kütlesi verilmiş ve katlı oran var mıdır diye sorulmuş. Bakınız bunlarda tavsiyemiz şöyle bir tablo çıkartmanızdır arkadaşlar. X ve Y kütlesi birinci bileşik ve ikinci bileşik diye verdik. Birinci bileşiğin tamamı 20 gram. İçerideki Y 10 gram. Y 10 gramsa öyleyse X'in de 10 gram olması lazım. İkinci bileşiğin tamamı 20 gram. İçerideki Y 14 gram. Y 14 gramsa X'in de 6 gram olması gerekir. Bakınız 10'a 10 aradaki birleşme oranı 1 bölü 1. 6'ya 14 aradaki birleşme oranı 3 bölü 7. Birleşme oranları farklı olduğundan dolayı katlı oran var mıdır diye sorarsa vardır diyebiliriz arkadaşlar. Vardır, peki katlı oran kaçtır diye bulmamız gerekirse. Örneğin y'lerin katlı oranını bulacaksak x'leri eşitleyelim. 10'a 6, bunlar 30'da eşitlenir. Oranı tabloyu baştan yazalım. X'in y'ye oranı, ikisini de 3 ile genişlettiğimizde 30'a 30, ikisini de 5 ile genişlettiğimizde 30'a 70 olur. Bakın x'leri eşitledik. Artık y'lerin oranı y'ler arası katlı oranı verir. Yani 30 bölü 70. Sıfırları da götürürseniz, sadeleştirme yaparsanız cevabımız 3 bölü 7 çıkar. Tabi bu 3 bölü 7 y'ler arasındaki katlı orandır. X'leri de bulmak isterseniz o da tam tersi, yani 7 bölü 3 çıkmak zorundadır. 4'teyiz. N2O4, NO, N2O, NO2 ve N2O5 hangileri arasında katlı oran görülmez? Bakın hepsinin basit formüllerine baktığınızda bakın şurası sadeleşebiliyor. Sadeleştiğinde NO2 çıkıyor. En sade hal, en sade, en sade hal. Gördüğünüz gibi N2O4 ile NO2'nin basit formülü aynı. Yani bunların arasında katlı oranlar kanunu uygulanmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.